Herkese merhaba, ben Kitap Kumbarası'ndan Canan. Bugün sizlere Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Nisan ayında toplam 7 tane kitap okudum ve okuduğum bütün kitaplar da birbirinden güzellerdi. Şimdi dilerseniz tek tek hangi kitapları okumuşum onlara geçelim. Nisan ayında okuduğum kitaplardan biri Hush Hush serisinin birinci kitabı olan Fısıltı'ydı. Ben bu kitabı çok sevdim. Kitapta düşmüş melekler konu alınıyor. Klasik insan doğaüstü varlık arasındaki aşk diyebilirsiniz ama ben bu kitabı biraz daha farklı buldum. Çok sevdiğimi söyleyebilirim. Kitapta Nora isimli bir kız var. Bu kız Paige, sanırım Paige diye okunuyor, emin değilim. Paige isimli bir çocukla tanışıyor, sınıf arkadaşı. Biyoloji dersinde yan yana oturmak zorunda kalıyorlar. Onunla tanıştıktan sonra hayatında birçok şey değişiyor. Daha sonrasında bunun spoiler olduğunu sanmıyorum. Zaten bu kapak fotoğrafında da meleği görebilirsiniz. Bu Paige'in düşmüş bir melek olduğunu öğreniyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Kitap hakkında detaylı yorum yapamıyorum. Çünkü bu kitabı bildiğiniz gibi 4 kitap. Bunun bende şu an ikinci kitabı olan Çığlık, üçüncü kitabı olan Sessizlik de var. Bunları bir sonraki ayda okumayı düşünüyorum. Kitaplar benim değil. O yüzden bir sonraki ayda okuyacağım. Son kitabı olan final kitabı ise elinde yokmuş. Yani o final kitabını ben kendim alıp kendim alıp okuyacağım. Bu kitabı çok sevdim. Bu seriyi sevdiğimi söyleyebilirim. Kitabı zaten daha yeni bitirdim. Son okuduğum kitaptı. Gerçekten de çok güzeldi. Size tavsiye ederim. Bu kitaplara bir şans vermenizi öneriyorum. Diğer kitabım Yağmurla Gelen Mutluluk. Öncelikle konusunu bilmeden sadece herkesin aşırı bir şekilde beğendiğini bilerek aldım bu kitabı. Ben de gerçekten bu kitabı çok sevdim. Üzerinden aldığım postitleri de görüyorsunuz. Her kelimesinin neredeyse altını çizip böyle her tarafına postit yapıştırasım geldi. Çok sıcak, çok samimi bir aşk var. Bayıldım, yani bayıldım. Bayıldım diyebilirim. Colton isimli bir Asperger sendromuna sahip bir çocuk var. Bu sendrom sosyal etkileşimlerde zorluk olarak söyleyebiliriz. Öyle bir çocuğumuz var. Bir de sakar mı sakar bir kızımız var. Bütün tehlikeleri, bütün her şeyi kendi başına çeken bir kızımız var. Bu kız arasındaki aşkı anlatıyor bize. Gerçekten çok samimi, çok sıcak geldi bana. Ben çok sevdim. Yani yeri geldi duygulandım, yeri geldi çok güldüm. Gerçekten de çok sevdim. Şöyle, zaten ince bir kitap. Hemen bir günde alıp bir günde okuyup bitirebileceğiniz bir kitap ki bunun Buralarına bayıldım. Ayracına ayrı bayıldım. Kitabına ayrı bayıldım. Mavisi, her şeyini çok sevdim. Bu kitabı alıp okumanızı öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Diğer kitabımız Her Gün. Bu kitabın yorumunu ben kanalımda yapmıştım. İsteyen oradan bakabilir ama şimdi kısaca bir tanıtımına geçeyim. A isimli bir karakterimiz var. Her gün başka bir insanın bedeninde uyanıyor. Nasıl olduğunu da kendisi de bilmiyor. Ama ne yazık ki böyle. Justin diye birinin bedenindeyken Rhiannon diye bir kıza aşık oluyor. Ve bu aşk için yaptıklarını görüyoruz. Gerçekten de çok güzel. Yani bir sürü farklı beden gördük. Burada yazar bize bir sürü beden gösterdi. Bir sürü yeni hayatla tanıştık. Ben çok sevdim bu kitabı. Benim çok ufkumu genişlettiğini düşünüyorum. Gerçekten de güzel bir kitaptı. Bunu size öneriyorum. Bu da önerdiğim kitaplardan biri. Buna da böyle postitler yapıştırdım. Gerçekten çok sevdim. Mutlaka okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Diğer kitabım ise Stephen King'in Göz kitabı. Stephen King'in daha önce başka bir kitabını daha okumuştum. Sanırım adı Korkunç Hikayeler'di. Öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü lise döneminde okumuştum. İkinci okuduğum kitap Göz. Bu kitap ben hani alayım da korkayım diyorsanız bu kitap öyle bir kitap değil. Yani sizi korkutmaz ama gerebilir. Yani biraz gerebileceği söylenebilir. Kitap hem olayın yaşandığı zamanda hem de sonrasında geçiyor. Konumuza gelirsek kısaca konudan bahsedeyim. Aşırı din bağlılığından dolayı bu, ama din bağlılığı böyle yobaz seviyesinde bir kadının kızı yaşıtlarından farklı bir şekilde büyütüyor kızını. Kızın adı Carrie. Arkadaşları bunları işte bu kızı dışlıyorlar, taciz ediyorlar, çeşitli şeyler yapıyorlar. Bu durumu da değiştirmek istiyor ama ne yazık ki diğer çocukların yaptığını bir türlü değiştiremiyor ve en sonunda Carrie artık patlama noktasına geliyor. Bize bu süreci anlatıyor. Hem günümüzde hem de ileride olmak üzere bu süreci görüyoruz biz ve sonrasında olanları görüyoruz. Bu kitabın filmi de var. Kitabı okuduktan sonra filmini izlemenizi de öneriyorum. Gerçekten güzel bir kitaptı. Stephen King'e başlamak için bu kitaba, Stephen King'e başlamayı düşünüyorsanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Bu kitabı da öneriyorum. Bir diğer kitabımız Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Bu kitap gerçekten çok güzeldi. Atatürk'ün Türk milletinin okumasını istediği kitap diye üzerinde de yazıyor. Gerçekten de okuyup çok şey öğrenebileceğimiz bir kitap. Size bu kitabı da tavsiye ediyorum. Küçük ve geri kalmış bir sömürge ülkesi olan Finlandiya'nın kısa süre içinde eğitim ve kültür yönünden nasıl kalkındığını gösteriyor bize. Muhteşem bir eser gerçekten. Kendini milletine, ülkesine adamış bir avuç aydın kesiminin ve din adamının Her köyü gezip gezip bütün böyle vefayla, her şeyle ülkesini kalkındırma mücadelesini gösteriyor bize. Kitabın içinde her konu var yani sanat, şey, her şey var. Benim burada altın çizdiklerim de oldu. Gerçekten mesleğim açısından öğretmenlikle ilgili çok güzel şeyler var. Şurada neredeydi? Şurada gerçekten güzel. Yani okuyup ders alınması gereken bir kitap. Kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle alıp okumalısınız bu kitabı. Diğer kitabım Sarah Gion'un Son Kamelyası. Son Kamelya, bilmiyorum yani güzel bir kitaptı ama öyle çok ne bileyim daha güzel olabilirdi herhalde. Ben bundan önce bu yazarın Elveda Haziran'ını okumuştum. Sanırım onu daha çok beğenmiştim. Bu kitabı da beğendim ama sanki ötekisi daha güzeldi gibi. Sanki daha güzel kitapları varmış gibi. Yani üstünde de yazıyor zaten Mart Menekşeleri ve Böğürtlen Kışı. Yani bunları biraz daha fazla merak ediyorum. Kitap iki kadını anlatıyor. Bir ona geçiyor, bir ona geçiyor. Ben böyle kitapları seviyorum çünkü biri bitince ötekini çok merak ediyorum. Acaba ne olacak diye. Hızlıca okuyorum. Hızlıca bitiyor bu kitaplar. Beni kandırıyor bu kitaplar. Hızlıca okutturuyor. Kısaca bahsedersem Flora diye bir kızımız var. Bu kız babasının borçlarından dolayı tanımadığı bir adamın teklifini kabul edip İngiltere'ye gidiyor. İngiltere'de bir ailenin dadısı oluyor. Dört çocuğa bakıyor. Orada bu adamın teklifi de çiçek hırsızlığı yapmak. Bir tane kamelya çeşidi olan bir kamelya çeşidini bulup hırsızlık yapacak. İşte hırsızlık yapıp adama verecek. Öyle bir kitap yani. Öteki kısımda ise Edison diye bir kız var, kadın var. Bu da eski hayatından kaçıyor. Eski hayatında yaşadıklarından kaçıyor. Ama yaşadıkları ne yazık ki onun peşini bırakmıyor. Böyle bir kitaptı bu da. Bilmiyorum, Sarah Gio ya da bu tarz kitaplar seviyorsanız tavsiye edebilirim. Güzel bir kitaptı. Yani kendini okutuyor. Ama bilmiyorum, daha mı güzel olabilirdi diye hala aklımda biraz soru işareti var. Yani bana biraz uzun geldi. Okurken yani öyle çok şey yapmadım ama okuyabilirsiniz. Bu kitabı da tavsiye edebilirim. Hoştu çünkü. Nisan ayının okuduğum son kitabına gelirsek, son kitabı da Meridian'dı. Çok değişik bir kitaptı. Ben bu kitabı sevdim. Yani sevdim. Biraz konusundan bahsedeyim size. Meridian diye bir kızımız var. Bu kızımız küçüklüğünden beri her uyandığında yanında ölü fareler, ölü böcekler, ölü hayvanlar buluyor. Buna bir türlü anlam veremiyor. Daha sonrasında 16. yaş gününde, ki böyle kitaplar hep 16 oluyor maalesef. 16. yaş gününde bir takım olaylar geçiriyor. Ve bu olaylardan sonra öğreniyor ki Meridian aslında bir melekmiş. Evet. Yani bir melekmiş. Görevi ise ölüleri diğer tarafa geçirmek üzere olan bir melek. Yani bu filmlerdeki beyaz ışık gibi. O aradaki bir perde. Bunun içinden geçip diğer tarafa gidiyorlar. Öyle bir kızımızmış. Daha sonra bunu ailesine o bir takım yaşadığı olaylar demiştim ya. O olaylardan sonra bu kızı büyük teyzesinin yanına gönderiyorlar. Hani hem bu yaptığı işi öğrensin, melekliği öğrensin gibisinden. Orada ise teyzesinin yardımcısı olan bir Tens diye bir çocukla aşk yaşıyorlar. Ben bu kitaptaki en çok sevdiğim özellik Tens'ti. Tens gerçekten güzel bir karakterdi. Yani biraz asabiydi, biraz şeydi ama gerçekçiydi. Bu diğer kitaplardaki mükemmel erkek gibi değil de daha gerçekçi, daha yaşanılabilir bir erkekti. Yaşanılabilir bir aşktı. Ben bu kitabı sevdim. Şu an çok değişik bir kitaptı. Bilmiyorum. Yani benim hoşuma gitti. Zaten ince bir kitap. Benim Nisan ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Şöyle bir seçim yaparsak birinci en sevdiğim olarak Her Gün, Beyaz Zambaklar Ülkesinde, Yağmurla Gelen Mutluluk, Fısıltı. Bunlar benim birincim. Çünkü aralarında tabii ki de seçim yapamıyorum. İkincim Göz. Üçüncümse Meridian ve Son Kamelya. Bunu böyle seçtim. Evet. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.